Ee, Evet arkadaşlar, merhaba. Bugünkü e, konumuz QVector sınıfı. Şimdi arkadaşlar, QVector sınıfı aslında e, bizim dizide e, C'deki dizilere denk gelmektedir. E, şöyle denk gelmektedir aslında. E, vektör yani QVector sınıfı e, bellekte E, bellekte yan yana, yani e, içine verdiğiniz e, elemanların her biri yan yana bulunmaktadır. Yani diziler gibidir. E, bundan dolayı bir nevi dizilere benzemektedir ve hızlı çalışmaktadır arkadaşlar. E, Qt'de e, böyle birden fazla elemanı tutacaksanız, yani array'ler gibi bir e, bilgi tutmak istediğinizde QVector'ü kullanmanızda fayda vardır. Şimdi arkadaşlar, QVector sınıfını ben Qt'nin e, sitesinden açtım. E, bakın birden fazla e, başlangıç fonksiyonu var. E, operatör fonksiyonları var. E, bizim kullanacağımız append fonksiyonumuz var. Add fonksiyonu var. Bakın burada bu fonksiyonların birkaç tanesini anlatmaya çalışacağım bildiğim kadar. Clear fonksiyonumuz var. Ee, bunu anlatacağım. Ee, fill olabilir. Belki insert fonksiyonunu, e, last fonksiyonunu, birkaç tane fonksiyonumuzu anlatmaya çalışacağız. Özellikle arkadaşlar bakın, e, burada zaten e, bu e, QVector sınıfı template bir sınıftır. Yani şurada T ile belirttiğimiz e, kısma istediğimiz tipten bir e, tip yazabiliriz. Yani o tipe göre e, şeylerin şablonlarını oluşturmaktadır template sınıfı olduğu için. Bakın şurada da özellikle söylüyor. E, bellekte ardışık bir şekilde yer alırlar ve e, index base, yani fast index base dedi, e, belirtilen indekse e, direkt ulaşım sağlar. Şimdi arkadaşlar gelelim. Bakın şurada birkaç tane örnek vermiş. QVector demiş int. Template sınıfı olduğu için bunun şablonunu hemen oluşturmaktadır zaten. QVector QString. String vector. Gelelim biz e, kodumuzu e, şunu kapatalım arkadaşlar. Daha önceki e, new project diyelim.
Ee, buradan yine biz QVector bir diyelim dersimize. Evet, select folder QVector, ee, şöyle diyelim QVector bir dersi olduğu için. Evet, ben bunları daha önceden ayarlasaydım iyi olacaktı. Evet, şimdi next diyorum. Main window, main window, next dedim ve evet. Şimdi arkadaşlar QVector sınıfını hemen e, kullanmak için include diyelim. QVector dedikten sonra evet, include ettik. Ee, bir dakika arkadaşlar. QVector sınıfını include ettikten sonra arkadaşlar artık QVector sınıfını kullanabilirim. Şimdi arkadaşlar ee, öncelikle bir QVector sınıfından şöyle bir e, main window'un içinde e, QVector sınıfından bir değişken tanımlayalım. Şimdi QVector evet template bir sınıf olduğu için vektörün içinde ben hangi değişken, hangi tipten bir değişken tutacağım? Int tipinden. Mesela t e, array diyelim. Şimdi arkadaşlar e, array'in içini doldurmak istediğimizde mesela on tane elemanla dolduralım. Int i sıfırdan i küçük ona kadar e, art artı artı i. Şimdi bakın t array birincisi. E, append fonksiyonumuzu işleyelim. İ'yi içine ekleyelim. Şimdi hemen ekledikten sonra arkadaşlar qDebug'la bunu yazdırabiliriz vektörü, değil mi? Sonuçta QVector de Qt'de olduğu için Q, Qt bunun qDebug'la yazılacak şekilde e, global e, operatör fonksiyonunu yazmıştır. Ben include qDebug diyorum arkadaşlar. Evet. T array diyelim bakalım. Bir görelim arkadaşlar. Şunu bir kapatayım. Evet, şuraya yanlış yazmışız. Ee, büyük ihtimalle orada hata verecek. Evet, verdi zaten.
Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi QVector'ün içindeki elemanları tek tek gösterdi. Şimdi arkadaşlar ben bakın hiç e, QVector'ün default e, başlangıç fonksiyonunu kullandım ve e, append'da ekleme yaptım. Şimdi geliyorum bir başka şekilde QVector qvector yanlış yazdım arkadaşlar. Vektör yine int diyorum. Bakın t array iki diyeyim buna da. Bu buna şöyle bir başlangıç fonksiyonu farklı bir tane kullanalım. Niye altını çizdi? T array iki. Ee, int dedik. Böyle desek. Bir dakika. Şurada. Evet. Ee, bunun neden olduğunu anlayamadım arkadaşlar. Ben devam ediyorum ama int diyorum. T array mesela arkadaşlar iki yüzlük iki yüz elemanı olan, hatta şöyle diyelim iki yüz elemanı olan ve her birinde bir yazacak şekilde bir QVector e, veya sıfır yazalım. sıfır yazalım ama bir olsun, biz görelim. Bakın bunu direkt başlangıç fonksiyonu bu şekilde kullandım ve t array dedim. Array pardon iki diyecektim. iki t array iki. Evet. Şimdi bakın bunu da bir şöyle görelim. Yani e, gördüğünüz gibi bakın ikin, ilk şu e, array QVector'ün bu, ikincisi şu iki yüz elemanlı bir QVector oluşturdu. Değil mi? Gördüğünüz gibi. Yani biz QVector'ün e, dizimin, array'imin boyutunu da ayarlayabiliyorum. Arkadaşlar e, ben iki yüz olarak ayarladım ama bakın t array ikiye e, append dedim bakın.
Mesela T array biri T array diğer yukarıdaki array'imi ekleyebilirim. Ekledim bakın. Qdebug yeniden T array iki diyeyim. Ee, şunu kapatıyorum arkadaşlar. Bakın bu sefer yani iki yüz ayarladım diye illa iki yüz olacak değil. QVector kendisi zaten ayarlıyor. Bakın arkadaşlar, e, en son yazdırdığı şu. Gördüğünüz gibi sonuna ilk Q vektörü de ekledi. Bak iki yüz tane bir birden sonra sonuna benim ilk oluşturduğum T array değişkenini ekledi. Gördüğünüz. Yani e, şunu demek istiyorum burada. iki yüzlük bir QVector ayarladım diye iki yüz kalmayacak. Append fonksiyonumla buna ekleme yapabilirim. Şimdi arkadaşlar e, bunu gördük. E, bakın şunu görelim bir de. Qdebug e, T array ikinin size'ını görelim. Veya count diyelim. Count yani eleman sayısı nedir bunun içinde? Görelim bakın. Şimdi ekleme yaptıktan sonraki eleman sayımız neymiş onu da görelim. Hemen çalıştıralım. Bakın count'la. Evet, evet arkadaşlar bakın iki yüz on. iki yüzlük oluşturmuştum. Ardından append'da T array onluk bir e, on tane eleman olan T array'i de ekledim. Ve ne oldu? iki yüz on elemanlı oldu. Şimdi biz count'u nerede kullanırız arkadaşlar? Şurada kullanırız. Bu e, QVector'ün içindeki elemanlara ulaşmak için arkadaşlar. Nasıl? Bakın int i sıfırdan i küçük. Bakın burada t array iki count diyorum. Ve bakın artı artı i. Evet. Qdebug bakın burada ne diyeyim? I şöyle inci e, eleman ve geliyorum bakın T array iki at'le, ha, at'i de kullanalım arkadaşlar. At'le o indeks, yani aslında şu, ha bakın e, at'in yanında şunu da kullanabiliriz. E, köşeli parantezimizi yani indekse ulaşmayı i'inci indekse ulaş e, ve şöyle yapalım. Ters bölü n yani biraz satıra geç. Bakın şimdi e, onu hemen çalıştıralım.
Yani count'u yazdıktan sonra bakın, evet, gördüğünüz gibi iki yüz on eleman var ama kaç tane indeks olarak iki yüz dokuzuncu indeks ve son eleman da dokuz. Bakın böyle yazdırdı. Eleman eleman yazdırdı. Gördüğünüz gibi. Evet. Burada arkadaşlar bakın, e, bu QVector sınıfının köşeli parantez operatör fonksiyonunu kullanıyoruz i deyince. Bu aslında şununla aynı. At. Yani i'inci elemana ulaş. Aynı şekilde çalışıyor arkadaşlar. Hiçbir farkı yok. Hemen bir daha çalıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi iki yüz dokuzuncu eleman dokuz. Bakın böyle elemanlara ulaştık. Şimdi gelelim arkadaşlar, burada başka ne yapabiliriz? Evet, bakın istiyoruz ki T array iki sınıfının insert fonksiyonu var arkadaşlar. Ne? Mesela diyoruz ki ee, mesela hangisini kullanalım? Evet. Şu indekste. Mesela ben diyorum ki sıfırıncı indekse yüz ekle. Bakın bir eleman eklemiş oldu. Ve hemen Q debug'la ee, T array ikinin sıfırıncı indeksini yazdıralım. Şöyle ama belirtelim tabi. Sıfırıncı eleman. Ee, bir de arkadaşlar şöyle diyelim. Şimdi insert ettik. Eleman sayımız iki yüz ondu. Şimdi ne olacak? iki yüz on bir olması lazım. T array iki count. Bakın en son yazacağı şey de bu olsun. Şimdi bir daha çalıştırıyorum. Evet. Arkadaşlar bakın sıfırıncı elemana yüz yaptı ve eleman sayısı iki yüz on bir oldu. Evet. Şimdi neyi gördük? Bakın arkadaşlar baştan alacak olursak bir başlangıç fonksiyonu elemansız olan, hiçbir parametre almayan ve ona append'la ee, o vektörün içine eleman eklemeyi gördük. E, Qdebug'la o tüm Q vektörü yazdırabiliyoruz dedik. Q vektörün bir e, size'lı, yani boyutunu belirleyen ve e, içindeki o tüm elemanları e, istenilen değere set eden bir başlangıç fonksiyonu vardı. Onu kullandık bakın. Ve e, bir yazdırdık, gördük. Sonra e, baştaki Q vektörümüzü ikinci oluşturduğumuz Q vektöre append fonksiyonu ile ekledik.
Count'la kaç elemanlı olduğunu gördük ve burada köşeli parantez ve at fonksiyonunu gördük. Yani elemanlara ulaşmak için kullandık ve insert ile istediğimiz QVector'deki istediğimiz indeksin elemanını değiştirdik, değerini değiştirdik ve count'la e, pardon değiştirdik değil, ekleme yaptık, insert yaptık, pardon, çok pardon ve count'la e, yine boyutunu yazdırmış olduk. Evet arkadaşlar, e, kısa bir QVector'lere giriş yaptık. Devam edilecek inşallah. E, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.